Merhabalar. Bugün Medine'nin 5 kaşıklık siparişini yapacağız. İlk önce elimize sprey sıkalım. Böyle. Şimdi açalım kabı. Böyle. Şimdi alalım bir tane kaşık. Şöyle bana yılbaşılı geldi. Böyle karıştıralım, karıştıralım. Şimdi bu kutumuzun içine koyalım. Bir kaşık koyuyoruz. O zaman ben koyayım. Bu arada ilk siparişim olduğu için bu bir kaşık daha koyuyorum. Şöyle bol bir kaşık koydum. Böyle düştü bir tane. Şimdi kapağını kapatalım. Ve içinden neler çıkmış bakalım. Böyle 5 tane, ay 4 tane böyle Hacı Yatmaz'dan gelmiş. Şöyle 5 tane Hacı Yatmaz'ımızdan alıyoruz. Bence hepsi çok tatlı. Buna küçükleri koyacağım. Buna da büyük olan şeyleri koyacağım. Kapatalım. Koyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu boncukları alalım. Neymiş? Kanala abone ol. 3 tane çıktığı için ben 3 kere abone olacağım. Ben bir kez zaten abone olmuştum. Diğer telefonlardan olacağım arkadaşlar. Şimdi böyle yıldızlı 3 tane fosforlu kalemden gelmiş. Koyalım. Alıyoruz şöyle 3 tane. Bu 1, 2 ve 3. Şimdi bunları büyük kutuya koyuyorum. Şimdi klipsli toka çıkmış. Koyalım. Bir tane çiçekliden koyuyorum puşinleri. Bir tane de bundan koyuyorum. Kapatalım o zaman. Bu arada fosforlu kalemleri de koydum. Bunu da koyuyorum. 3 tane sticker gelmiş kartı. Bu arada videonun süresi yetmediği için part 2 olacak. Profilimden bakabilirsiniz. Şöyle 3 tane alıyorum. Bir tane sulu kaplı çıktı. Bir tane Sünger Bob'un arkadaşı çıktı. Bir tane de yılbaşı temalı koydum. Şöyle bu poşetin içine koyuyoruz. 2 tane özel fotokart çıkmış. Arkadaşımız Blackpink'liden istedi. Bir tane Jisoo koyuyorum. Şöyle açalım. Bir tane Jisoo koyalım. Part 2. Part 2.